Merhaba Nilüfer. Nilüfer'de bu hafta podcast ve videocast programına hoş geldiniz. Bugün ortalık çok sakin.
Çünkü yüzüncü bölüm değil.
<laughs> yüz, yüz birinci bölümde özlerimize döndük.
Ya gerçek kadroya döndük. Ve Özcan abi de mikrofon var.
Ne diyor?
Konuş Özcan abi.
Evet.
Evet, beni yok saymadın. <laughs> Ne güzel.
A bak yüze geldiler ve gittiler. Yani Arzu ve Dilun.
Ya işte yüz numara.
Yani Şekildi, Dalya dedi.
Arzu Arzu yine gelir de e, Dilun Hanım'ı
Bilemiyoruz abi Arzu. Tatilden, tatilde şu anda neler yapıyor kim bilir.
Arzu da
Gerçi ben tatile gitti zannettim. Dün yazdım. Şey, aradım, cevap veremedi. Cenazedeyim, sonra döneceğim sana dedi. Dedim sen tatilde değil miydin? Yok dedi, haftaya başlayacak tatil.
tatillerde ve tatil yaptığınız yerlerde birileri vefat ediyor ya o an. Mesela yemek yediğin yerde falan. Hiç başınıza geldi mi?
<laughs>
yok, ben hiç yaşamadım. Çok şükür diyelim.
Benim bir kere beş yıldızlı Bodrum'da bir tatilde geldi. Yan masada oturan adam böyle kalp krizi geçirdi ve öldü.
O anda mı yani?
O an. Evet evet.
Yanınızda öldü.
Yani tatil yapıyoruz falan.
Aa.
Öyle tatil ya, herkes mutlu eğleniyor falan. Coşku falan. Yemek yiyorsun, akşam yemeği.
Nasıl, yaşlı biri miydi?
elli küsur yaşlarındaydı ve Bursa'daydı.
Aa, gençmiş daha.
Aile Bursa'da çıktı.
Gerçekten ellilerde miydi?
Evet evet ellilerde sabahtan beri abi içiyormuş. Özcan abi üstüne alınma, ellilerde ve içiyormuş.
Ha.
<laughs> Ya tatil yerlerinde sabahtan başlanıyor ya <laughs> içmeye.
Sabahtan beri içim ben
Yani böyle bir tuhaf oluyor ya. Yani böyle bir tuhaf bir şey oluyor. Tatildesin, mutlu olacaksın ama yanında bir
Ya her şey dahil hikayesi oluyor ya. Yani insanlarda acayip bir şey oluyor. Öyle dahil. Ondan yiyeceğim, bundan yiyeceğim.
her şey
Fotoğrafları da çok kötü oluyor.
hayatta dair gibi oldu seninki. Her şeye dair de ölüm de var. Her şeyin içinde gibi oldu.
her şey dahil.
Yani <laughs> burada
Ultra her şey dahil olunca cennet garantili hatta.
buradan tüm tatilde vefat edenlere de başlarını dileyelim.
Başsağlığı diyelim. Bir de şimdi sıcaklar da var ya.
Yakından başları diyeceğiz tabii.
Evet, önümüzdeki iki gün özellikle, gerçi bir pazartesi yayınlayacağız. Hafta sonu felaket olacağı söyleniyor.
Hadi ya. Biz de atölyede olacağız.
Evet. E, klimamız vardır.
Podcast atölyesi. Vardı, yetmiyor ki klimalarda. Bir elektrik kesiliyor. Eyvah eyvah.
Bu hafta sonu, yani geçtiğimiz hafta sonu sıcakta evlerdeyiz.
Evet evet.
İş yok. Du, geçtiğimiz hafta sonu diyebiliyoruz atölye dışında.
Bir de maratonun şeyi var. Provası var.
Ya kapalı alanlarda olanlar yine şanslı da açık alanlarda çalışanlar çok şanslı.
otuz Ağustos. otuz Ağustos.
Maratonun
Nilüfer Bursa Yarım Maraton'un nesi var? Dün.
ee, <laughs> kafa amma karıştı.
<laughs>
Dün dün şeysi var. <laughs> Ee, İstanbul'dan ve işte Ankara, İzmir'den şeyler, büyük koşu takımlarının kaptanları gelecekmiş. E, parkuru onlarla bir gezecekler.
Ha.
Herkes sonra dönüp kendi koşu takımını anlatacak. Hadi gidelim diyecek Bursa'daki maratona.
Başvurular ne durumda hiç biliyor musunuz mu?
Ee, dün burada program yaptık. Biraz konuştuk. İyi, bayağı iyi gidiyor diyorlar. E, hatta dolacak falan gibi gözüküyormuş.
Hatta o programda bugün yayınlandı galiba ya da yayınlanıyor.
Ha, o da evet. O da dün çektiğimiz görüntü. Dün çekeceğimiz, dün çekeceğimiz görüntülerden yarın yap yayınlayacağız.
<laughs>
Biz aynı aynı gün kayıt yapıp yayınlayalım, olmayacak bu işte.
Çok zor ya. Zaman bizim Inception gibi <laughs> yani zamanda kırılmalar çok var.
Bence de ya.
Neyse biz bugüne dair, bu haftaya dair bir şeyler konuşalım mı?
Bu hafta dair derken bugün de pazartesiden bahsediyoruz.
Bugün de, evet, bugün pazartesi yedi Ağustos mudur?
Tamam.
yedi Ağustos'tur.
Ama pazartesi günkü Cenk şu an bunu izliyor.
Yani
<laughs>
Ay cuma günkü Cenk bugün izliyor. Pazartesi.
Yok, pazartesi günkü Cenk, cuma günkü
<laughs>
iyice
Cenk'i
Cenk izliyor.
çorbaya çevirdiniz.
pazartesiymiş gibi izliyor.
<laughs>
Neyse.
Evet, cuma günkü Cenk'e bakıyor. Peki bugün ne var biliyor musun?
Ee, hayır.
Beşevler Mahallesi'nde akşam saatlerinde yirmi otuzda konserlerimiz var.
Eğlence mi var?
Yaz konserlerimiz başladı.
Ha, gideyim ben bak bizim mahallenin yakınındaki mahallede.
Evet, sizin mahalle ve bu sefer biraz sizin mahalle kıyak var. Halk dansları da var, Roman orkestrası da var.
Aa, hakikaten double.
Double eğlence. Beşevler yapılan bu kıyakçılık. <laughs> No. Ya normalde bu arada programda Halk Dansları Roman Orkestrası'nın birlikteler de herhalde
Programı kim hazırladı acaba?
Evet.
bazı günlerde halk danslarımız dahil olamadı başka işleri olduğundan dolayı. Ama sizinkinde de var.
Evet ama şimdi yani burada mesela yedi günlük program var. Üçünde var zaten ikisi beraber. Bu bize bize kıyak sayılmaz.
Evet, evet çoğunda var ya zaten. Sizde özel bir şey değil.
Ben de ayrıca ben beş evlerde oturmuyorum.
Ben de nerede oturuyorum?
Konak.
Ya orası çizgiler nerede başlıyor? Üç evler, beş evler, Çamlıca.
Az üstü.
Başka ne var? Gümüştepe üst taraf.
Kültür.
Kültür var bir de bir yerde orada.
Hı hı.
Doğru.
Kültür var. Ya şu şey var ya, cephanelik.
Cephane, okey.
Cephanenin etrafında üç farklı mahalle var galiba. Bizim taraf.
Cephaneyle cephe üç tane mahalle var.
Evet. Bizim o taraf e, Konak. Bu tarafı Çamlıca. Bu tarafı da Kültür.
Bir de üç evler var bildiğim kadarıyla. Hemen arka taraf.
Üç evler girmiyor lokasyona.
Üç evler o kadar değil. Üç evler şeyden
O cephesi yok.
Aşağıda kalıyor biraz.
daha aşağıda. Ama beş evler biraz giriyor. İbrahim Yazıcı da beş evlerde çünkü.
Evet evet.
O yukarıdan çıkıyoruz ya.
<laughs> Evet, evet.
İbrahim Yazıcı bizim sosyal tesisten. Sağ taraf beş evler mi?
Ha.
Hayır. Orası kültür.
Kültür. Orası kültür.
Oyun alt tarafı beş evler.
Evet.
Üst tarafı konak.
Konak.
Sol tarafı
Daha da Misya'ya doğru gittiğindeki tarafındaki sağda kalan tarafta kült.
tamam, sol taraf diyelim. Kültür.
Orası da kültür.
Dört tane oldu.
Dörtmüş hakikaten. Vay arkadaş ya.
Bu dört mü oldu?
Bir de üç evler var.
Hı hı. Biz de geçen bir de şeyi konuşmuştuk.
O sağ taraf üç evler olmasın ya. Bak sosyal tesisin olduğu yerden kültür dedin galiba.
Kültür.
E,
O zaman üç oldu pardon.
Kültür kültür ben eminim. Yok, kültür beş evler, konak, Çamlıca dört.
Dört okey.
yani sınır tam kestiremiyorum ama üç evler var.
Üç evler daha kültürün aşağısı abi ya.
Üç evler vardır yani abi.
Üç evler.
<laughs>
Üç, üç. Beş evler var abi o kesin.
Üç evlerde herhalde abi senin arkadaşların mı oturuyor?
Şimdi
<laughs> Üç evlerle ne mesaj vermeye çalışıyorum buraya?
iki ev iki ev için birbirimizi kırmayalım abi. Beş evler orası.
<laughs> Peki.
Of. Su içeyim ben.
Afiyet olsun. Ee, konumuza girelim mi? Bir de F S M'de F S M ile ilgili konuşmuştuk galiba geçen bunu. Ama yayında mı konuştuk, harici mi konuştuk bilmiyorum. F S M üzerinde kaç mahalle var?
Yok konuşmadık, konuşalım. Bir, Barış Mahallesi var.
Var.
Cumhuriyet Mahallesi var.
Var.
Et, Esentepe var.
Var. Fet- Fethiye var.
İhsaniye var. Fethiye var.
Fethiye'de var, evet. Bu kadar. Bitti.
Esentepe söyledik mi?
Saydık.
O zaman beş tane var.
Uf, iyiymiş.
O da az değil ha. Bir tane bulvar baktığında.
Odunluk, yani odunluk demişim. Bu taraf İhsaniye komple.
Hı hı.
Emniyet orası da İhsaniye'ye giriyor. Tamam.
İhsaniye'den sonra Esentepe. Arada bir şey yok mu?
Esen, burada onu diyorum.
Yok.
Burada iki tane var. Karşı tarafta üç tane var. O zaman. Barış Mahallesi, Cumhuriyet.
Fethiye.
Evet. Evet.
Hadi şi- şimdi de ba, ba, Balat, Balat'ı çevreleyen mahalleler <laughs>
Dostlar, Nilüfer'in mahallelerini tanıyoruz, sınırlarını. Vallahi, vallahi çok karışık ya.
Balat, evet.
Ahmet Yesevi'den nerede?
Oralara o kadar hakim değiliz.
Doğan köyler <laughs> çok Balat hiç bilinmezlik ya.
Buralar kolay. Barış, Cumhuriyet falan bildiğiniz mahalleler.
Nilüfer'de bu hafta sona geldik. <laughs>
O zaman haftaya görüşürüz. <laughs> Yok. Şimdi e, kırtasiye yardımımız var.
Evet, bunu da her sene uzun yıllardır yaptığımız bir destek diyelim.
Evet. Özcan abi, sen çocuk büyütmüş birisi olarak anlarsın bu şeyi.
Maliyetler yükseldi değil mi bunda da artık?
Bir takım ufak tepkilerle karşılaştık da ilk defa e, sosyal medya üzerinden.
Ne gibi?
Bu işte kırtasiye dağıtımı ile ilgili. E, işte size mi güvenip yaptılar çocukları <laughs> falan tarzı. <laughs> Ama sen hani bu konuda gerçekten sen bu konuda biraz muzdarip e, olmuş bir insan olarak, daha doğrusu deneyimlemiş bir insan olarak çok değerli değil mi ya bu?
Gerçekten benim
Daha da hani sen yine bir şekilde karşılayabiliyorsun ama daha da e, ihtiyaç sahibi olan insanlar için müthiş bir hizmet değil mi? Çocuğuna kırtasiye.
yani böyle bir kere böyle bir tepki gösterilmiş olması çok garip bir şey. Şa- Çok şaşırdım yani.
Ciddi misin ya? Ben onu görmedim.
Ha, varmış.
Oo.
İnanılır gibi değil.
Gördüm ben.
Yani ben buna yorum yapmak bile abes görüyorum ya. Yani zaten bir
Ya temel ihtiyaç bunlar yani. Zaten devlet, yani biz de sonuçta kamu kurumuyuz.
eğitim, sağlık zaten belediyelerin, kamunun, bakanlıkların ücretsiz sağlaması gereken bir hizmet. Yani böyle bir şey inanılır gibi değil gerçekten.
Biz de bir tarafından işte Nilüfer'de ikamet eden ihtiyaça, ihtiyaç sahibi insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Destek olmaya
İyi bu.
Evet.
çalışıyoruz ya.
Yani bir,
Ya bunlar mütevazi şeyler, destekler daha fazlası aslında olması gerekirken insanın bunu eleştirmesi çok üzücü.
ya bir de şey açısından da hani atıyorum mesela biz bin çocuğa destek oluyorsak ağzına kadar dolu bin tane çanta alıyoruz. Normalde bir aile gidip o çantayı atıyorum iki bin liraya alacakken biz büyük ihtimalle ihale açıyoruz bilmem ne falan bin liraya falan alıyoruz.
Ya, tabii.
Aslında bir yandan kaynakların verimli kullanılması da var. Hani her şeyi geçtim.
Tabii.
Ee, en önemli konulardan birisi olarak.
Ya maliyeti de konuşulabilir Cenk de, yani bir eğitimle ilgili çocuklara yapılan bu destek yardımlarla ilgili yani inanılır gibi değil.
Biz de şaşkınlıkla izliyoruz abi ama oluyor şeyler.
O yorum mesela Instagram'da yok. Nereden geliyor? YouTube'da mı var acaba? Başka bir kanalda mı var? Özellikle bak.
D M ya.
Ha, D M'den gelmiş, pardon.
<laughs> D M'den o yüzden.
Kaçırdım.
Söylemek de lazımdı belki ama.
Yani bu
İsim vermedim, detay vermedim.
Ya yorumdur yani o da.
ya bu tip ya tasarruf yapılması gereken o kadar çok devlette o farklı şeyler alanlar var ki yani bunlar
Olacak, olacak.
<laughs> neyse e, beni kışkırttın.
<laughs> Özcan abi. Ama sen de yüzün gözükmüyor diye rahat rahat konuşuyorsun. <laughs> Buradan.
Gösterdik aslında.
Ama yani konuşurken gözükmeyince daha kolay. Şu kameraya karşı söyle onları bakalım.
Değil mi? Ha, evet.
Ya Google çağında artık yüz gizlemek mümkün değil.
Evet abi ya, sen burada bayağı oradan bir sallıyorsun. Bazen Bu
Evet.
Aha.
cesaret. <laughs>
Ayağını denk al bundan sonra ona göre.
<laughs> O şeyden bugünün ötesi yapmıyorlar bayağıdır.
<laughs>
Bitti mi ama proje?
Evet.
Hala sezon arasında mısınız?
Yok. Eylül'ün ortası gibi döneceğiz.
Ha, sezon arası.
Oo, bayağı uzun, büyük ara veriyorsunuz siz.
Evet, tam yaz dönemi ara veriyoruz.
Nilüfer'de bu arayı da aslında öyle ara versek çünkü yazın biraz sakinliyor. En azından Nilüfer'de bu on beş gün falan <laughs> gibi bir şey iki haftada bire düşsek.
Yani belediye podcastlerimizde e, ara vermeden sürdürdüğümüz tek yayın. Yani sez-,
Değişmeli yapıyor zaten ya.
<laughs> Cahil de öyle.
se-, sezon arası verdiğimiz oldu yani.
Cahil veriyor.
Ha doğru, Cahil'e de ara veriyoruz. Doğru, Nilüfer'de bu hafta hakikaten hiç ara vermiyoruz.
Veriyor veriyor.
O sayede zaten yüzüncü bölümü gördük.
Evet.
Cahil toplasan elli bölüm olmamıştır daha.
E, altmışlarında.
Ki aynı anda başladı hemen hemen. Hadi ya, o da iyi olmuş. Ama kırk, kırk bölüm de az değil gerçi. Bir yıllık, bir yıllık bölüm yani baktığında.
Çok fark var ya bölüm arasında. Neyse, destek oluyor. yirmi beş Ağustos Cuma gününe kadar Halk Evimizdeki Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüze başvurabilirsiniz. Birkaç tane evrak istiyoruz. Zaten çoğu E-Devlet'te var. Hatta hepsi E-Devlet'te var.
Evet.
Onunla da çıktı alıp gelirseniz arkadaşlarım size yardımcı olacaktır.
Evet. Ee, aşağıya ya bunun sosyal medya paylaşım linkini bırakırız.
Evet.
Ee, orada evraklar, detaylar yazıyor.
Oradan da.
Ya da bu metni sana atarız abi. Aşağıya komple bu hani öğrenci belgesi, vukuatlı nüfus örneği falan gibi şeyler lazım.
Tabii ki açıklama bölümümüzden isteyen herkes ulaşabilir.
Hepsini detaylı halde orada aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Tabii ki.
Nilüfer'de bu hafta. O daldı, bizim nefesimiz kesildi diye <laughs> manşet bir cümleyle giriş yapmışsın.
Evet, bu manşet benden değil, başkanın sosyal medya paylaşımındaydı.
Ha, başka doğru.
O metni çektim. O da adı bizim nefesimiz kesildi. Ben bu arada suyun dibine çok dalmam. Bilmiyorum siz şeyde denizde falan diplerde gezer misiniz?
Yok, ben de üç, üç metre falan herhalde en fazla. Onda bile böyle biraz içim sıkılmaya başlıyor.
Hayatta dalmam. Yani zaten çok iyi bir yüzücü sayılmam. Ee, yani çok fazla dalarak
Ben iyi
Sırt üstü mü yüzüyorsun abi sen?
<laughs>
Sadece sırt üstü yüzenlerden misin?
sırt, sırt üstü de yüzüyorum.
O bir grup var ya, sırt üstü yüzüyor ve <laughs> orta yaş beyaz saçlı insanların olduğu.
kafası, kafasını asla suya sokmadan yüzenler grubu.
Ya yorulduysan dinlenmek için sırt üstü postu sereceksin suyun üstüne.
Onu ben de yaparım, onu severim.
Güzel. Benim babam sırt üstü yüzüyor sadece. Ya o kuşak öyle diye. Sanki <laughs> yüzmeyi sırt üstü yüzme olarak öğretmişler. Ben yani gözlük falan kullanıyorsundur sen.
Kullanıyorum ben.
Öyle bakıyorsundur yine neler var aşağılarda falan diye.
Evet evet, kamerada kullandım bu sene tatilde. Bayağı bir sürü görüntüler çektim.
Hmm.
Onlar da öyle duruyor ya, hiçbir şey yapmadım. YouTube'a mı koysam ya?
Keyifli olur ya bazen gözlükle. Abi güzel denizdeysen. Ben Cunda açıklarında bir koyda öyle bir gözlük takmıştım da çok keyifliydi ya denizin altı.
Evet, durgun olunca Saros çok iyi.
Evet, durgundu.
Saros çok iyi. Cunda çok iyi.
Ama evet.
Su altı konusunda.
iki üç yıl önce Bodrum açıklarında bir şey, e, tüplü dalış günübirlik hani yaptırıyorlar ya.
Yani aileden e, bir arkadaş grubuyla da birlikte gitmiştik.
Hatırlıyorum ya, biz o zaman tanışıyorduk sanki.
Çocuk, ya çocuklar falan hepsi daldı.
Anlatmıştın.
Ben dalamadım, cesaret edemedim.
Ya
Yani
O kadar da değil ya.
kaçırmam ya öyle bir şey. O, kaçırmam onu ya.
suyla o kadar barışık değilim açıkçası.
Ya o
Ha.
Özel fotoğraflar falan çektiler balıklarla falan filan.
para profes... O kaçar mıydı abi o ya? Profesyonel yani. Ekip güvenilir olduğunda her türlü dalınır ya. Ne olacak orada? Bir de orası hadi mimlenmiş bir yerdir ya.
Ya
Temiz lokasyon. Ondan girir.
Tabii canım, özel seçilmiş bölgelere götürüp oralarda dalış yaptırıyorlar. Eğitmenler eşliğinde.
Pişman mısın?
Değilim ya gerçekten.
bir de ekipman falan da önemli.
Yani şöyle suyla hani çok barışık, yani fobi demeyeyim de e, çok birbirimizi fazla <laughs> sevmiyoruz değil mi?
Onlar da olduktan sonra ben de dalarım öyle.
Peki bir Şahika'dan bahsed- bahseder miyiz?
Ha değil mi? Konu orası.
<laughs> Konu neydi acaba?
O <laughs> konu oydu. Yani yüz metreye dalmış yüzüncü yıl şerefine. Tebrik ediyoruz.
Çok güzel, harika.
Ve rekor.
Ve tabii dünya rekoru kırmış.
Hem kadın hem erkeklerde sabit ağırlık ile yüz metre inen ilk sporcu. Şahika Ercümen. Şahika Bursalı mıydı?
Hiçbir fikrim yok. Bu şey mi?
Ben de,
Bursa'yla bir bağlantısı vardı Şahika'nın sanki.
benim de bilgim yok açıkçası.
Bilmiyorum.
Bir ara bir tane daha ee, kadın vardı. Yasemin Dalkılıç mı?
Evet. Evet, aynen öyle.
Ha, o da böyle bir rekor kırmıştı. Aynı mı? Böyle ipe tutunup tüpsüz indi.
Tüpsüz dalış diye geçiyor.
Tüpsüz.
Evet.
Tamam. Enteresan. Bunun, bunun da herhalde bunun peki marifet ne burada?
Sabit ağırlık diye bir şey var. Onu özellikle herhalde.
Yani
Yani ağırlıksız dalınıyor bildiğim kadarıyla. Ağırlıkla dalanlar oluyor. Ee,
hayır, ama zaten ipe tutunuyorsun, ip seni indiriyor. Benim bildiğim öyle. Nefesini tutmak mı oradaki mesele? Çünkü dışarıdaki havayla girdiğin için basınçla da ilgili bir sıkıntı yaşamıyorsun.
valla çok teknik olarak bilmiyorum açıkçası.
İpe inerken iple değil, çıkarken iple galiba. İne inerken yok.
Ya güvenlik önlemi çerçevesinde kullanılıyor. İpin öyle spesifik başka bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Çok büyük sallıyoruz.
Evet ya.
<laughs>
<laughs> Biz bu konuyu fazla <laughs> kurcalamayalım en iyisi.
Neyse. Bence bence yeterince merak uyandırdık. Herkes gerçeği merak etti. Biz dahil. Biz birazdan bakacağız.
Bir şey söyleyeceğim peki.
Tetiklemiş olduk.
Neyse denizden konuşalım. Son kez. Bursa'da artık denize girdiğiniz bir yer var mı?
Yok canım ben. Aa şey çok nadir.
Yani Kurşunlu civarlarında hala giriliyor.
üç sene önce falan Armutlu. Aa, ama Armutlu Bursa değil.
Kurşunlu mu? Kurşunlu'ya doksanlarda bile girmiyorduk abi. <laughs> Kurşunlu.
Girenler var, git gez.
Abi giren her yer, her yerde var.
Yok, girenler her yerde var. Şurada git şurada bir su birikintisi var, orada da giren vardır abi. <laughs>
Gireni konuşmuyoruz abi. Ülkemizde artık
Ya Karacabey Boğaz'da giriliyor bildiğim kadarıyla şu anda.
e, Eşkel falan.
Boğaz girir orada.
Oralara da gidiyorlar.
Eşkel falan da çok şey yapıyorum. Boğaz kısmı biraz daha iyidir.
Hı hı.
Sanki iyidir.
Ben Armutlu diyordum ama Armutlu Bursa değil zaten. O yüzden ben bayağıdır girmiyorum Bursa'da denize herhalde.
Ne o zaten orası değil. Benim de bir on on beş sene vardır. En son Burgaz'a girmişimdir.
Ya Bursa'ya en yakın denizle girilebilir nokta Erdek herhalde. Erdek'ten.
Evet.
Sitendeki havuz havuz varsa.
Hı hı.
Tabii Erdek iyi.
Bu şeyde Trilye'den bir önceki köy neresiydi ya bizim Uğurlar'ın köyü?
Kumyaka.
Ha Kumya, Kumyaka'da girmiştim ben en son Uğurlar'ın köye gittiğimizde.
Evet, oralarda belki.
<laughs> Tatile çıkmak zorlaşınca artık yakın lokasyonlar <laughs> denize de belirlemeye başladı.
Deniz, denize girecek en yakın yerler.
Ama evet şey falan denebilir. O Boğaz tarafı güzel gözüküyor. Bu sene ben giden çok insan gördüm.
Ya Boğaz'a kadar gittim. Erdek yap ya.
Gerçi evet doğru o da.
Bir tık daha Nallı vesaire güzel yerler var.
Erdek.
Turanköy. Temiz.
Manastır.
Ya çok rüzgarlı oluyor.
Turanköy o kadar değil be yine.
Boğaz civarı.
Ha Boğaz. Orası öyle.
Adı üzerinde Boğaz. Boğazım ağrıyor benim de ya.
Film <laughs> nereye bağladık konuyu?
Hala geçmedi mi?
Azıcık kaldı. Ilgın'ın da azıcık kalmış. İyileşmeye çalışıyoruz.
Benim de azıcık.
Geçen hafta biz yüzüncü kaydı pazartesi aldık ya. Pazartesi aslında hastaymışız hepimiz de o kadar sıcağından his- hissetmiyormuşuz. Emre sonra iki gün yattı, ben bir gün yattım.
Hmm, evet, geçmiş olsun.
Evet ateşlendik.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Hepimiz ateşlendik.
Evet.
Virüsü kapmışız.
Ilgın üç gün yattı falan bayağı.
Bir salgın var galiba. Çevremde başka arkadaşlarım da ciddi rahatsızlık geçirdi.
Ben de çok duydum onu.
Bir de ateş yapıyor bir gece.
Hı hı.
Bir de boğazında.
Evet.
Başka bir şey yok. Ya ben de öyle.
Hmm.
Çoğu insanda da öyle. Boğazın yutkunmada.
Ben de biraz da böyle sırt eklem ağrısı falan yaptı bir gün.
O, o ufak bir ufak o.
O belki de yat, yatmaktan.
Çok, evet o, o biraz o, tabii virüsün verdiği bir hafif ağrı doğru ama böyle tuhaf bir şey var abi.
Doktora gittin mi?
Gitti.
Ne dedi doktor? Virüs belli bir şey var mı?
Ben gitmedim.
Yani uyarmış olalım buradan da.
Yani bir iğne verdi. Boğazda üst solunum yolu enfeksiyonu dedi zaten. Boğaz enfeksiyonu gördü. Antibiyotik verdi haliyle.
Ya bu tip rahatsızlıklar ne kadar değişti her şey.
Enfeksiyon.
Kışın işte soğuk havalarda ya da havalar serinleyince olur diyebilirdim. Ben yazın bu tip
Ama ama çalı soğuktu.
Burada çalı soğuktu.
enfeksiyon geçireni hiç hatırlamıyorum.
Evet. Ve hareketliydi.
Hmm, sizin.
Doktor hem üşütmüşsün dedi. İğne de verdi.
Anladım sizin.
Boğaza da bakınca antibiyotik de verdi. Ama geçti bir günde falan da işte.
Ya bana ben doktora gitmedim. Antibiyotikli pastil aldım.
Kendi kendine.
<laughs> Yavaş yavaş geçiyor.
Antibiyotik.
Ya şey pastil antibiyotik etkisi varmış.
Hmm. Ha, anladım.
Belki de daha pahalıya satmak için uydurulmuş bir şeydir.
Peki bu hafta ilginç günler var. Onlardan bahsedeyim mi size? sekiz Ağustos Dünya Bowling Günü.
Aa.
dokuz Ağustos Kavun Günü. Ve Dünya Kitap Severler Günü. Ya Kavun Günü ile Dünya Kitaplar Sever Günü.
Bir de sekiz Ağustos'ta bir de mi Dünya Kediler Günü.
sekiz Ağustos Dünya Kediler Günü mü?
Neden?
Öyleymiş. Veteriner Hekim Podcast'inden biliyorum.
Aa görmedim ben onu.
Öyle özel bir podcast çektik de.
Ha. Dünya Kedi Günü.
Onu görmedim bak. Peki dokuz Ağustos Kavun Günü ve Dünya Kitap Severler Günü'nün aynı güne denk gelmesi hakkında.
<laughs> Kamyonlar kavun taşır.
<laughs> Nasıl yorum yapacağımı şaşırdım.
<laughs> Yorumu size bak.
Birkaç yorumum var ama burada söyleyemem.
<laughs> on Ağustos Dünya Aslan Günü.
Aslan burcu mu hayvan olan mı?
Yok Aslan Günü. Hayır hayvan.
Gene Allah Allah.
Dünya Aslan Günü bir de yani.
Dünya ormanı.
Bir bölgeye <laughs> ait Aslan Günü değil.
Yani üç yüz altmış beş günden herhangi bir şeyin gününde olmadığı bir gün var mı
Boş gün yoktur.
Yok
Yoktur, yoktur abi,
acaba?
canım öyle bir şey.
yoktur. Bunlar zaten bakın on iki Ağustos Dünya Fil Günü. Yani bunun filden haberi, filin haberi yoktur bence bugünden.
Ya bir evet. Bir şey günü ilan edecekler. Bakalım hangi gün boş. Aa boş gün yokmuş.
Bakın on üç Ağustos Dünya Solaklar Günü.
Ha evet onu biliyorum. Solak var mı aramızda?
Yok.
Ben basketbol solda rahat oynarım.
Hı. Sen ama futbolda zaten hem sağ hem sol oynuyorsun.
O özel bir yetenek. Evet, iki ayakta var. Özel yeteneklerden.
Tamam, dünya hangi günle dalga geçeceğim şaşırdım. <laughs> Ve niye dalga geçiyoruz ama?
O kadar daha <laughs> kavun günü de kavun mu yesek ofiste mesela? Kavun gününde kavun yenebilir.
Olur ama güzel kavun bulmak da dert ya.
Arkadaşlara sürpriz yapın.
Ben geçen tatilde çok güzel yalan söyledim kavuncuya. Dedim ki hayır.
Kitap hediye ettin. <laughs>
<laughs> Bugün dedim bak kavun günü, kitap günü. Al dedim bunu oku. Şey dedim, e, kayınvalidemle tüketeceğiz bu kavunu dedim sofrada. E, o yüzden öyle bir kavun ver ki dedim ben mahcup olmayayım, ben seçtim diyeyim dedim. Tamam abi ben sana seçeceğim birazdan dedi. Gittim ben alışveriş yaptım. Sonra verdi. Hakikaten hayatımda öyle kavun yememiştim. Yarın bir daha gönderecek seni dedi. Niye dedim? Bir daha isteyecek dedi aynısından. Tamam dedim. Ertesi gün gittim. Bu sefer ama kötü verdi. <laughs> Alı, alıştırma dedi.
Alıştı.
<laughs> Döndüm sonra abi dedim ikinci öyle olmadı. Öyle alıştırmayacaksın herkesi dedi.
Adam çözmüş.
<laughs> Ama ilk günkü çok güzel kavundu.
A- aile ayakta tutan adam. <laughs> Kavuncu.
Vallahi adama onu dedi öyle olursa hep senden kavun isteyip durur dedi.
Ayakta tutan kavuncu. Hep iyi isterler.
Alıştırma diyerek iyi kurtarmış yalnız. İyi taktik.
Evet. Bence de ama çok güzeldi. İlk günkü kavun.
Yani hiçbir zaman da kavun, karpuz da yani aynı yerden alıyorsun, tutturamıyorsun. Ben üst üste aynı şeyi bulduğum hiç hatırlamıyorum yani.
Ama ben bu sene kavunlarla
Tabii tabii zaten o.
Şans.
iyi kavun yedim hep. Kavun, ay karpuz yedim pardon. Kar gidiyor ya.
Ben karpuz çok sevmiyorum.
Ben severim karpuzu.
Kavun karpuz.
Kavun severim ama.
Evet.
Evet bu da böyle.
<laughs> Bu muhabbetimizde böyle
<laughs> Bu bu boşluğu da geçtiysek Nilüfer Kent Tiyatrosu.
yeni bir şey var.
Evet, Gençlik Tiyatrosu'nun yeni oyunu var. Bana mı okutacaksın?
Evet. Konu hakkında sende bilgiler.
<laughs> Yok, hiç hiçbir bilgim yok. Ee, oyunun adını da tam aslında telaffuz edemiyorum.
Evet okusana.
Yani Euridik gibi bir şey herhalde. Ya da Yuridik.
Yürüdike.
Yuridike.
<laughs> Evrudike.
Ya da belki Euridik.
<laughs> Bizim ormandaki kulübede beş, altı, sekiz, on altı, on yedi Ağustos'ta bu oyun var.
Belki de öyle bu kadar basit bir şeydir.
Gençlik Tiyatromuzun oyunu.
Evet. E, izlemek isteyenleri bekleriz.
Evrudike.
<laughs> Gençlik Tiyatrosu.
Gençlik tiyatrosu hakkında da biraz bilgi verin aslında diyecektim ama sen herhalde onu söyleyecektin.
Tam tam ona girecektim. E, yani Nilüfer Kent Tiyatrosu'nun altında e, gönüllü gençlerden oluşan bir tiyatro ekibi. E, genelde oyunlarını bizim profesyonel oyuncularımız yönetiyor. E, bu oyunda nasıldır bilmiyorum. E, burada künyesi yok ama büyük ihtimalle yine öyledir. Bizim oyuncularımızın yönettiği ve arkadaşlara yardımcı olduğu, koçluk yaptığı e, genç arkadaşların da e, deneyimsiz ama genç amatör kanlarıyla oynadığı e, yepyeni bir soluk.
Ben ben genç bir insanım.
Bu akşam var.
<clears throat>
Abi yalan niye atıyor?
Ben genç bir insan.
<laughs> Baksana söyleyemiyor zaten.
<laughs>
Allah çarpar.
<laughs> Allah söyletmedi.
<laughs> Su iç, su iç.
Ben genç... <laughs>
Ben genç bir insanım. Şu anda bu podcast'i dinliyor ya da izliyorum ve tiyatroya da ilgim var.
Bugün oyuna git.
Tamam, öyle gittim.
Evet, git orada izle.
Sahneye de çıkmak istiyorum.
Hemen çıkamazsın ama orada zaten
Ne abi bu böyle açık mikrofon gibi bir şey değil abi.
Bu eğitimlere katılmak istiyorum. Katılabilir miyim? Yani lafı getirmek istediğim yeri anladınız.
tabii ki de katılabilirsin. Anladım ben. Ee, şöyle gideceksin orada, oradaki arkadaşlara diyeceksin ki hani
Bu iş nasıl oluyor? Yor yordamı nedir dostlar?
onlardan öğreneceksin. Sonuçta tiyatroya, sahne sanatına tabii tabii tabii.
Ama istekli olan herkese açık kapı. Onu demek.
Hani tiyatroya, sahne sanatlarını şeysen zaten bir belli bir sosyalliğin üzerindesindir. Ee, orada da gayet medeni cesaretinde gider orada bir oyuncu çevirir.
Gençlik demiş ki yaş sınırı ne?
Yani
Vallahi bu biraz
Ben kaçırdım mı diye bakacağım da.
o zaten kesin de ben bile kaçırmış olabilirim.
açıklamada sen yazarsın abi onu. <laughs> Yaş sınırını.
Parantezinde ben kaçırmışım yazarsın.
<laughs>
Senin de yaşın çıkar ortaya.
Ama şey bazen huzur evinde falan da yapıyoruz böyle şeyler.
Bence diğer konuya geçelim hemen.
<laughs>
Son konumuz e, yine <laughs> inovasyon merkezimizin yapay zekalar, N F T'ler bilmem neler.
Özcan abinin <laughs> yapay zekalar, dijital dünya, metaverse, Elon Musk.
Ee, onlar da podcast yapacağız dediler. Bizi de Allah'tan her program dinliyorlar ve izliyorlarmış. Bir kere daha söylüyorum. Gülşah Hanım geleceğim dediniz, gelmediniz. Arayacağım dediniz, aramadınız. Heyecanla bekliyoruz. Umutlandırdınız. Ağzımıza bal çaldınız. Biz dedik ki o yeni podcast geliyor. Herkese de anlattım. Sonra gerçi biz de üstelemedik.
Hmm.
Ee, ama zaten en son istediğiniz zaman gelmeden önce bir saat önce arayın. Ben uygunsam, buralardaysam gelirsiniz konuşuruz demiştim.
Ya bir başlasalar bence çok keyifli güzel podcastler hazırlayacaklarına ben eminim.
Öyle kaldı. Bence onlar da çok çok keyif alacaklar.
Tabii. Yani ilginin çok yoğun olduğu bir alan, bulundukları alan.
Daha da yapmak isteyecekler. Ee, hazır biz de bu aralar çok böyle büyük bir yoğunluğumuz yokken aradan çıkartsak yapsak muhteşem olur.
Artık altyapımız sağlam. Mikrofonlarımız hazır.
Her şeyimiz var.
Bu ay, bu ay
Un var, yağ var, şeker var.
Hı hı.
iki tane eğitimleri var. Bu arada oyun yarın. sekizi yarın. Bugün yedisi. Onu düzelttim. Patent ve tasarım ayı. İnovasyonun da eğitimi yarın. Patent ve tasarım seminerini, semineri, semineri, <laughs> Sem, Semiramis Pekkan <laughs> semineri ve on iki Ağustos'ta dijital tasarım eğitimi var.
Seminer. Hı hı. Bizi almıştır. Evet, katılımcılara katılım belgesi verilecektir. Ee, başvuru linkini de aşağıya bırakmışızdır.
Evet. X mix nereye gidiyor ya? Sen biraz araştırıyor musun bu işleri?
Ya Twitter diye bir şey kalmadı artık. En son dün e, retweet kavram olarak da kaldırıldı.
X mi ne diyoruz ona? Ona evet, posta döndürdü onu. Gönderi diyoruz.
Post, yeniden gönderi falan filan gibi kavramları.
Biliyor musun onu?
Yok.
Twitter, tweet diye bir şey yok attı.
Tabii.
Gönderiye döndü o da.
Retweet, tweet kalktı.
Allah Allah.
Gönderi, yeniden gönderi şeklinde oldu.
Sebep bu. Bunlar niye bu kadar uğraşıyor ya?
Dişe yapılıyor ama
Yani Elon Musk öyle istedi.
Bir mantığı var mı?
<laughs> Öyle o hoş.
Ya ama işte istedi de niye istedi acaba? Bir mantığı olması lazım yani. O kadar aptal bir adam değil ki o.
Ee, yani orta ve uzun vadeli farklı hedefler olduğu kesin. Bir ödeme aracı, bir e, süper app diye geçen e, tabii öyle bir
Ha, her şey.
canlı yayına geç, canlı yayına aktif oluyormuş galiba.
uygulama. E, yani Çin'de mesela WeChat var.
Yakında yemek siparişi vereceğim.
Aslında WeChat hep benzetebilirsin.
Evet.
En somut ona dönüştürmek istiyor. Ödeme yaptığın, işte kripto işlemleri yaptığın, alışveriş yaptığın her şeye ortak bir zemin oluşturacak bir yapı oluşturmak istiyor. Zaten para kazanmıyordu şey.
Twitter. Yani ismi değiştirmesi. Belki aynı isim üzerinden gidebilirdi ama demek ki bayağı büyük hedefleri var ki bu, bu cesareti gösterdi.
Aa işte yani bu şeyin parçası sonuçta. Büyük resmin parçası SpaceX. Bu da X. Adam bir X markası oluşturacak.
Bir X şeyi de var. Kavgası da var şu anda. Bir
Çocuğun adı da öyle bir şeydi değil mi? E X M X bir şeydi.
X'li bir ismi var çocuğun da. <laughs> Çok değişik bir insan.
Adam proje çok büyük adam.
Vallahi biz, bizim aklımız ermez. Biz kendi yerel gündemimize bakalım.
Diğer ayrıntıları bugün ötesinden takip edebilirsiniz. <laughs>
Abi siz bir bugün ötesi Eylül'ün sonunda diyorsun.
Evde insanlar.
Ee, çok zengin arşivimiz var. yüz on sekiz bölüm.
Ya öyle de ama Eylül'ün ortası diyorsun.
Ee,
Eylül'ün ortasında siz başlayana kadar X mi kalır, Y mi kalır, Z mi kalır, ne olacağı belli değil. Bence burada varsa içinde söyleyeceğim bir şey içinde kalmasın, söyle, en azından kayda geçsin.
yok, daha fazla uzatmayalım diyorum.
İyi peki, tamam. O zaman bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi haftalar dileriz.
İyi yaptılar.